Murat Yetkin, Türk F on altılarının Suriye topraklarında iki Suriye Su yirmi dört jetini düşürmesiyle bölgedeki gerilim daha da tırmanırken Amerikan Başkanı Donald Trump, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın beş Mart'ta Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüşmesi öncesinde yönetimin kilit bir ismini Türkiye'ye gönderiyor. Diplomatik kaynakların Yetkin Report'a verdiği bilgiye göre Amerika'nın Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Kelly Craft'ın iki Mart'ta Türkiye'de olması bekleniyor. Amerikan sistemine göre B M Daimi Temsilcisi Craft'a Amerikan Dışişleri'nin üst düzey yetkililerinin yanı sıra Trump yönetiminin Suriye özel temsilcisi ve son dönemde Ankara-Washington hattında mekik diplomasisi yürüten James Jeffrey'nin de eşlik etmesi planlanıyor. Craft'ın ziyareti boyunca Ankara'nın yanı sıra Hatay'ı da ziyaret etmesi ve dünya kamuoyunun dikkatini Suriye'deki iç savaş ve göçmenler trajedisine çekmek istediği kaynaklarca ifade ediliyor. Rusya destekli Suriye jetlerinin yirmi yedi Şubat'ta en az otuz dört Türk askerini şehit etmesinin ardından yirmi dokuz Şubat'ta İngiltere'nin acil toplantıya çağırdığı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde konuşan Craft, saldırılara karşılık verme konusunda Türkiye'ye desteğimiz tam demişti. Craft'ın Ankara'da ve Hatay'daki temaslarında hazır bulunmak üzere Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Feridun Sinirlioğlu da Türkiye'ye geliyor. Sinirlioğlu yirmi dokuz Şubat'taki Güvenlik Konseyi toplantısındaki konuşmasında Türk askerinin saldırılar karşısında geri çekilmeyeceğini, karşılık vermeye devam edeceğini söylemiş, Beşar Esad rejiminin Suriye halkını temsil özelliğini kaybettiğini öne sürmüştü. Craft'ın Türkiye temasları iki önemli gelişme sonrasında kesinleşti. Bunlardan biri Erdoğan'la Trump'ın yirmi sekiz Şubat'ta Türkiye'ye destek kararı çıkan NATO toplantısının hemen ardından yaptığı telefon görüşmesi ve devamında Trump'ın Türkiye'ye Patriot füzeleri gönderilmesi ihtimalini görüştüklerini söylemesiydi. İkincisi de yirmi dokuz Şubat'ta Erdoğan ve Putin'in beş Mart'ta Moskova'da görüşeceklerinin açıklanmasıydı. Bu karara Türk ve Rus diplomatik heyetleri arasında Ankara'da üç gün süren görüşmeler sonucunda ulaşılmıştı. Bu duyurunun bir anlamı da Erdoğan'ın daha önce açıkladığı şekilde beş Mart'ta İstanbul'da Almanya, Fransa ve Rusya liderleriyle yapılacak görüşmenin iptal olduğunun artık resmen kabulüydü. Putin daha önce Erdoğan'la beş Mart'ta görüşmeyeceğini söylemiş, bu taviz Erdoğan'ın görüşmek üzere Moskova'ya gidecek olmasıyla dengelenmiş oldu. Trump yönetimi böylelikle Putin'le görüşmesi öncesinde Suriye'deki Esad rejimine karşı Türkiye'nin yanında olduğunu bir başka zeminde daha göstermek istiyor. Diğer bir yandan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İdlib ve civarındaki misilleme harekatı genişleyerek devam ediyor. bir Mart sabah saatlerinde bir Türk SİHA'sının Suriye füzeleri tarafından düşürülmesinden sonra Türk F on altılarının Suriye'nin Türkiye sınırına yakın Eriha civarında Rus yapımı iki Su yirmi dört savaş uçağını ve ayrıca İHA'yı düşüren füze rampasını vurduğu Milli Savunma Bakanlığı tarafından duyuruldu. Bunu Suriye ordusunun geçtiğimiz hafta yeniden aldığı Neyrab Havaalanı'na ve Halep Havaalanı'na yapılan taarruz izledi.
O sırada Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın yirmi yedi Şubat'ta otuz dört askerin şehit düştüğü saldırıdan itibaren devam eden misilleme harekatının Bahar Kalkanı adını taşıdığı açıklaması geldi. Bu açıklama Amerika'nın Birleşmiş Milletler temsilcisi Craft'ın bir gün önce yaptığı Suriye'nin saldırılarına karşılık verme desteğiyle uyum içindeydi. Akar'ın verdiği rakamlarsa aslında ilan edilmemiş bir savaş ortamının söz konusu olduğunun ve Rus askeri kaynaklarının sosyal medyada yaydığı üzere Suriye ordusunun T S K saldırıları karşısında ağır kayıp verdiğinin işareti gibiydi. Akar, üç günde Suriye'ye ait bir İHA, sekiz helikopter, yüz üç tank, yetmiş iki top, obüs çok namlulu roket atar, üç hava savunma sistemi ve iki bin iki yüz on iki rejim askeri etkisiz hale getirilmiştir, dedi. Bir başka dikkat çekici noktada bir Mart akşam saatlerinde Suriye'ye gönderilen SİHA'lardaki füzelerden birinin üzerindeki Hatay çalıntı değildir yazısını gösteren fotoğraftı. Rus Sputnik haber sitesinin önceki günkü bir haberinde bin dokuz yüz otuz sekizde halk oylamasıyla Türkiye'ye katılan Hatay'ın Suriye'den çalınmış olduğu iddia edilmişti. Kendi topraklarına Rusya desteğine rağmen sahip çıkamayan, halkının yarısından çoğu saldırılar nedeniyle ülke dışına kaçmış Esad rejiminin uzun süredir unutulmuş Hatay iddiası son günlerde rüzgarın tersine dönmesi üzerine Rus medyasınca Ankara'nın canını acıtmak istercesine gündeme getirilmişti. Ancak bu kızgınlığın faturası ne yazık ki Sputnik'in Türkçe yayın servisinde çalışan basın emekçilerine çıktı. yirmi dokuz Şubat akşamı adreslerini nereden buldularsa evlerinin önüne gelen kalabalık gruplarca protesto edildiler. Şikayet için gittikleri karakolda gözaltına alındılar. Aralarında Ankara'nın sevilen ve sayılan meclis muhabirlerinden yıllarca birlikte çalıştığımız kıdemli meslektaşımız Yurdagül Şimşek de var. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov bir Mart öğleden sonra konuyla ilgili olarak Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nu aradı. Gazeteciler ifadeleri alındıktan sonra akşam saatlerinde serbest bırakıldı. Siyasi çekişmelerin gazeteciler üzerinden yürütülmesi doğru değil. Erdoğan'ın çok şey beklenen Putin görüşmesi öncesi Amerika'dan gelen önemli konuğun temasları dikkatle izlemeye değecek.